Spor ya, helal be.
Kardeşim gözlerim Jennifer Lopez gibi biliyor musun?
Gelen ölür bu arada. Nerede la bu adam?
Ha, ben fişeği aldım.
I need a weapon.
Aşağı düştüm.
Lan Murat.
<laughs>
<laughs>
Arka ev var, şurası var.
Enemies ahead.
Adama bak ya, her şeyi aldı gidiyor.
Ya Gassa, sen ne yapıyorsun Gassa ya?
Baygın bir. Baygın bir. C S oynuyorum şu an. Deagle. Bu kim lan?
Oğlum kapı değmiş tamam.
<laughs>
<laughs> La, la
Bana
Oğlum nerede lan?
kapı.
atıyor.
Ah! Bir tane daha var kanka önünde.
Tam önünde, solunda. Adam.
Benim mi?
Evet evet.
Nerede oğlum?
Bak karşı evlerde. Solunda.
Şurada.
Solunda. Ha, ha sağında sağında. Tekli evde.
Ha şurası.
Aynen orada gördüm. Bak bak geçti.
Ha gördüm. Göster de yolu.
Gassan lootu neymiş, nasılmış bir bakalım.
Ne Deagle var.
Oo.
Seversen.
Adam full ya.
Şuraya basalım ya.
Enemies ahead.
<laughs> Fişek atma abi, <laughs> dikkat et.
<laughs> Oğlum lan nereye gidiyorsun lan? Öyle <laughs> gidilir mi?
Üf.
Pringles chips adam adına bak.
<laughs>
Beni hangi böyle
Akra oran dışı attın.
Hayriye alandayım ya Diewro ya.
koca yürekli abim kaldıracak beni. Böyle koca yürekli böyle baş harfi Murat abi.
Ben,
Oo Murat mı?
ben giderim ya.
Zaten
<laughs>
Ya ya
Araba indir.
arkadaş.
ben gidiyorum. Ya ya ben gidiyorum.
Araba indir Murat, araba indir.
Şu, ikinci aç. Ha bak.
Gördüm.
Orada.
Enemies ahead.
Tam verdiği infoya bak ya. Sağ sol sağ sol.
yüz yirmi dedim abi. <laughs>
<laughs>
Akra bir tane de var aynı yerde solda var.
Ha.
Hemen altında.
bir ve dört. Aman Allah.
Üf, bir vs üç mü dört mü? <laughs>
<laughs> Ne zorlu bir ve seçiyor.
Abi sen işi biliyorsun ha.
Dünyanın en iyi bir vs dördü şu an.
Orada abi gittim, görüşürüz orada.
Adam Murat abim be. Abi çadıra uzak geç bence Murat abi.
Sen rahat ol kardeşim. Rahat ki.
İyi bak iyi bak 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 şimdi bak. Eşya dedikten sonra gelen pişmanlık etme.
Bak Murat, Murat orada ölecek.
Tamam. Ölürsem e, pizza söyleyeceğim mi?
Aa öldü. <laughs>
Aaaa! Lan dört ya.
Orada abi orası fulldü fulldü.
<laughs>
Öldü öldü öldü.
Aa geliyorlar bize, getir getir bize getir.
Kovalıyor.
Ya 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 çoban ya yeter.
<laughs>
Getir getir Murat abi.
E, ne dedim? Ne dedim?
Hadi.
Oy oy oy. Çok vurdum lan Diewro.
Call you.
Vallahi ben göremeyeyim ki.
Ya ne dedim yani Murat yani. Allah Allah ya.
Tansiyon tansiyonum düştü kardeşim.
Ah öleyim. Öldüm patates.
Öyle gidilir mi oğlum?
Ya kanka nasıl gideceksin ki zaten? Adamlar seden çıkmış kaldırmadan.
Abi ya e, en sağdan gidecekti ya da en soldan. Sen bayağı yakın gitmiş.
Nasıl alacaksın son?
Yardırıyor adamların önüne doğru. Ama dikkatli oynayın da siz ölürseniz
Sola doğru indi.
Enemies ahead.
Aladım.
kalkamazsınız ha.
Ha.
Tek herhalde bu ya.
Diewro sen de bas istersen, A V M var ya bende.
Bak abi konteynerin orada. Konteynerin orada bak bak bak.
Bak burada burada.
Ay.
Enemies ahead.
Ben kitleyim.
Tamam geliyoruz. Bir kasma yaptı.
Hatta.
Ben
Bir takım daha gelebilir. Sol geldi. Yo.
Benim mermim falan yok.
lan yanlışlıkla atladım ya.
Ben de geldim yayına, sıkıntı yok. Lan lan lan. Oğlum bu kime sıkıyor lan?
Abi mermi reloadluyorum. Üf!
<laughs> Aa, adam geliyor.
Helalsin.
Bot mu lan? Oğlum bir şey diyeceğim. Adam kime <laughs> sıkıyordu buradaki?
Beni yakalamaya benzemiyor.
Bana sıkmaya çalışıyordu da mermi değmedi.
Ben Murat abi.
Aa, lut lut. Cennet cennet.
Pink var ya. Niye? Balkonda mı?
Kanka bu daha yakın gibi sanki.
Aynen dolu. Akın abi attın A V M'yi.
Bas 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 bas. Sarsma arabayı, sarsma sarsma, dümdüz sür, dümdüz dümdüz.
Ay.
Aa yattı lan. Ya, yapıştır yapıştır yapıştır. Oy bas.
Oy! Baydı mı lan? Helal olsun ya.
Baydım baydım, hem de headshot'lı.
Hadi Batur deme, Batur deme.
Bas bas bas. Lan.
Helalsin.
Kapatmış lan burayı.
Gel gel buradan gel, buradan gel. Gel gel oğlum ne kadar kasıyor lan.
Tamam vuruyorum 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 vuruyorum. Sıkıntı yok. İkisi de bende.
Beni vuracak. Hemen çıktım. Kapıyı kapattım.
Çekil gaz çekil çekil çek.
Burada burada önümde. Aşağı atladı.
Aa, bu da bu da.
Aşağıda mı?
Evet aşağıda.
Aa!
Vur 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 vur.
Help!
Bitirtme bitirtme.
Orada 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 orada.
Helal. Ay oğlum ben ne A V M vuruşları yapıyorum böyle. Kanka bir şey değil mi?
Vallahi dur izleyeceğim.
Acayip zor bir şeydi ha.
Çabuk çabuk tut tut Batur.
Aa iki baygın değil mi lan?
Tabi tabi. Abi
Kanka izle.
Abi sen
zordu zaten.
İzle bak, öyle bir vuruş yok. Adam yatıyordu.
Tam eğime giriyorduk.
Evet bir de adam uzanıyordu.
Sarsma dedin ya. Baktım adamlar sprey hazırlandı, hemen sağa döndüm.
<laughs>
<laughs> O anda vurdun.
Vallahi çok iyiydi. Arkadaşlar bir el elinize alırım. Vallahi el elinize alırım. Nazar değmesin.
Ay.
Bak izle izle, vuruşu izle bak bak. Bak bak bak.
O zaman sen sen vuruş yapmadan ben bir bomba denedim abi.
Göster.
Ay ben öldüm mü? Ölmedim. Hayır.
Oha.
Hayır.
Abi Uaz geldi.
Ve gelmiş.
I'm summoning a vehicle.
Ohohoho. Arkadaşlar. Kanka şunu çekin. Çek onu, A V M ile vurdum.
Enemies ahead.
Helalsin oğlum. Lan oğlum bu <laughs> araba ne burada?
Enemies ahead.
Abi şurada canı bir ya.
Bugün A V M günündeyim ya. Hasta hasta vuruyoruz.
Yıllar sonra gelip
Ya.
Help!
evet adam da Muhsin gününde bana bir Anıl, Anıl bana
<laughs>
Akın abi.
bir
Gel kanka.
Muhsin günü ha.
Anıl tutar tabii.
Şey.
Oy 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 oy.
Oy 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 oy.
Yo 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 yo. Adamlar raşlar. Bir baygınlar raşlar.
Hadi yedi. Lan inemedim lan.
Lan bizim arka tepe vardı. Dur beni vuracak şimdi bir dakika.
Al kanka buradan. Kafanı görmez mi? Biraz yaklaşsaydın Gassan. Görür.
Aynen yaklaş kanka.
Bak gördün mü? Diğer hızlı, diğer hızlı.
Şöyle di...
Hızlı hızlı hızlı. Aynen.
Başa gelebilir mi?
Abi yelek gelip duruyor önüme.
Murat kafa gelecek Murat.
Yo gelmiyor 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 gelmiyor.
Bakıyorum sen rahat be ya. Sen rahat be. Gelemez kanka.
Kasa sen bana sür kanka direkt.
Akın abi sen kit bas.
Basıyorum basıyorum. Şey eğim arabaya bindi.
Abi onlar çıkıyor çıkıyor.
Bunu da öğrenmiş oldum. Kafam gözüküyormuş.
Ha dipte gözükmez kanka ya. Gel lan gel lan lan.
Tam ben dedim de.
Ben ne biliyorum. <laughs> İlk defa öğrendim orayı.
<laughs>
<laughs>
Biz daha önce yedik ya öyle şeyler, o yüzden biliyorum.
Oğlum alttaki arabanın dumanı bana geliyor ya.
Ne? Lan ben vurdum ya. Pink'ten bayıldım ha. Alsanız kanka beni.
İkinci baygını vermiyorum. Hazır mısınız?
Biri sürsün.
Atla atla.
Nerede araba?
Sür, sürdüm. Yapacak bir şey yok. En sağdan sürüyorum.
Eğime eğime doğru git.
E, e,
Hayır kanka.
Düz eğime git ha.
eğim doluydu.
Gitmiştir ya. Allah. Ha, dur burada biraz darlayalım, ondan sonra çıkalım. Çıkamayız yoksa. Biraz vuralım adamlara.
Abi arka arabamızı al almasın. Görmüyor inşallah. Tamam.
Bak adam açıkta sağda.
Adam.
Kayada kayada.
Şurada.
Enemies
Adam beni
Şunu indirelim abi.
ahead.
vurdu hemen ya.
Şunu indirip çıkalım ya.
Abi buggy'e bindi diğeri.
Tamam o sizde, o sizde.
Abi sağdan açılıyor adam. Abi gitmemiz lazım. Abi
Çıkalım mı? Çıkalım.
Enemies ahead.
alo gitmemiz lazım.
Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Mi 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 mi.
Kaç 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 kaç.
Tamam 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 sıkıntı yok.
Bindim bindim bindim.
Abi ne oluyor ya? Kanka kaya sıkacak.
Adam durdu. Sağ tarafta durdu.
Hayır. Arabanın canı azalıyor.
Arkadan sprey atıyor.
Atla.
Kaç abi kaç kaç.
Atla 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 atla.
Abi bir şey olmazdı ya.
Hayır ya, canı çok az arabanın.
Yok yok tamam.
Şuradakini al. Şuradakini al. Murat araba indir.
Enemies ahead.
Araba indir.
Tamam indiriyorum şuraya.
Abi bir son kitim basıyorum. Biz bu arabayla ben bir deneyeceğim ya.
I'm summoning a vehicle.
Bunda sıkıntı yok.
Abi bu ne ya?
Ben gidiyorum, kitim bitti.
Ben şu arabayı alacağım kanka sen git.
Benim de kitim bitti.
Attım buraya kanka iki tane.
Adamlar alana gitmiyor. Sırf biz oynuyor. Yemin ediyorum biz oynuyor.
Harbiden ya. <laughs> Devre araba al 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 bizi al.
Abi sizde araba var mı? Gel gel gel. Gel gel. Buz.
Kit bitmiş slotta. Neyse şöyle yapalım.
Geldi. Benim taraf. Nereye lan?
Bunlar iki araba geliyordu en son. Gördüm ben.
Abi altta altta şey.
Aa
Aşağıdan sıkan var.
Savaşıyorlar şu an.
bayılıyor bayılıyor bayılıyor. Son bir kaldı onlarda. Çok kastı, solumuz gelebilir.
Ben şu öne doğru oynayacağım biraz.
Alan bizde abi.
Gel abi oynat.
Tamam.
Arkamız gelmesin de.
Bunlar aşağı evde mi? Ne var orada?
Abi bak baba.
Enemies ahead.
Baydım abi. Arabayı.
Ben aa, vurdum. Baygın.
Öldü
Temiz.
Tamam bitti mi?
kanka.
Temiz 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 temiz.
Helal.
Hepsi öldü mü?
Hepsi öldü orada, hepsi öldü.
Orası bitti.
Hadi beyler, hadi beyler. Benim ad vurduğum
Abi
Al sen, al
adam
hala smoke var burada.
sen.
Ne alaka?
Enemies ahead.
Ölürken attı herhalde kanka.
ölürken atmıştı en son. Groza var burada da.
Tamam tamam bitti. U M P mermisi lazım bana.
Abi yükseltme bir Groza'yı alsaydım alırdım.
Oyunda ping kaç sizin şu an? Pinginiz kaç?
doksan iki yüz.
Diewro?
yetmiş iki.
elli iki. Akın adam geldi arkama.
Evet abi şu şurada sağda ya.
Enemies ahead.
Şu önümüzde olması lazım.
O ağaçta bir yerde ya. Evet evet.
Aynen. Oyna abi sen. Karbon yemeyelim.
Sağ sol yap, bir şey olmaz ya. Ya hangi ağaca geçtin oğlum?
Akın bu aç bu aç. Akın bu aç. Tam önümde yatıyor.
Enemies ahead.
Ya var ya, dibine kadar geliyorum anca bakıyor.
Helal kanka.
Abi adamlar geliyor bak şuradan açıktan.
Marked a location.
Nereden? Tamam.
İşaret attım bak evin o taraftan.
on dört kill.
Help!
Oy.
Hayır.
Finish yedin mi? Yedin.
Çekti ya, çekti ya. Kaç kişi? Üç mü kaç? Göremedim ya.
Alandayız, biz alandayız. Biz alandayız.
Tamam biz alandayız. Bırakın gelsinler.
Abi, abi ben bu solu tutmam lazım.
Kanka sağlı oynuyorum. Adamı sokmayacağım.
Sol kaya var bir tane çok güzel.
Tamam sen solu tut. Sen ona git.
Sağ bende.
Ben bu ağaçta bekleyeceğim.
Adamların infolarını
Tamam sağ çıkamaz.
Alanda değiller zaten.
Murat sen ses ver biraz daha. Gasalım o tarafa geçsinler.
Tamam.
bana gelirlerse dökerim.
Bunlar dört olabilir ama bayılma ha Murat sakın.
Yok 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 bayılmıyorum.
Neredeler ben göremedim hala.
Help!
Kanka ay.
Abi burada en solda adam varmış ya.
Oo. Yakın mı?
Bana kar attı. Ee, birazcık yakın şurada.
Enemies ahead.
Seni alamayız herhalde değil mi?
Bilmiyorum ben sürünüyorum. Burası iyiyim ama. Yok alamazsın abi. Bu farklı takım ya galiba. Bunlar dört değil miydi ya?
Bilmiyorum, bence dörtler ama. Aa, araba geliyor bana Murat.
Oynadım yana.
Vay boş öldüm ya. Bombalayacaklar abi.
Dur ben de bombalayayım.
Hiç değmez. Ben geri çık.
Tamam Akın abi.
Ne?
Yok tamam. Alan dışına gidiyorum ya.
Dur şu sola doğru geçeceğim ya. Bunlar dört bence.
Adam eğimime geldi.
Abi,
O Gassal'ı vuranlar niye sıkmıyor bunlara?
Help!
Ulan beni vuran da ondanmış.
Oo.
Kanka onunla onunla.
Aynen aynen onlar.
a- abi adamlar dört kişi.
dört dört. Ah ulan be.
Ay nereden bildi benim orada olduğumu ya?
E, görmüştür kanka geçerken falan. Normaldir ya.
Akın abi o senin M dörtte vuruşup durduğun adam var ya onlar.
Vallahi ama.
Hmm.
İyiydi ya, iyiydi, güzel. Seni kaybetmeseydik vermezdik de. Vallahi ben de bilmiyorum ne yaptık ya.
Ne yapmadık ki?
Vallahi ne yapmadık. Öyle demek lazım.
Çok keyifliydi abi, izlerken bile keyif aldım. Bir baygın.
Yemin ediyorum ya.
Hadi be.
Ne yapıyor lan bu?
Abi.
Ne yapıyorsun lan sen?
Bir... Lan! Kim sıkıyor?
Adam var adam.
Akın abi sen misin o ya?
Ya yok oğlum, adam var, vuruyorum. Bu ne yapıyor? <laughs>
Ya daha Montana.
Tarak olsun.
Gelin beni vurun.
Montane.
<laughs>
<laughs> Adamın odaya girdim. Arkadaşını vurdum, hala öyle duruyor yerinde. Kardeş Livik, Livik bizim mekan ya.
U M P'li Akın abiydi bu arada. Akın abi gözlüğü ne zaman takmaya başlasın?
Vallahi bilmiyorum ki, bu ara takarız ya herhalde. Oo, kamuflaj oynayacağım bu el.
Bayağı da takmayın abi ya.
<laughs>
Yılan olacağım. Yo, yanında mı?
Evin içinde abi bak geriye gel pis pis. Gel çocuk.
Ha işte.
Az daha çaldırıydın kili bak.
Bize bunlarla geliyor.
İki baygın.
Var mı başka? Aa var var önümde.
Vardır abi ya baygın ikisi.
Bu da baygın.
Baygını mı çektim? Ha ha.
Nerede?
Oğlum beni kim bayıyor?
Lan lan bu kim?
Aa buradayım.
Marked a location.
Ana.
Lan ben bunu Murat abi sanıyorum.
He.
<laughs> Oğlum.
Vallahi Murat abi sanıyorum. <laughs>
Akın abi bak gel.
Bu kim oğlum?
Sani.
Neredeymiş bu?
Ben de diyorum beni kim bayıyor? <laughs>
<laughs>
Akın abi şuradan da geliyor.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Tamam
Adam
Sana niye sıkmıyorlar, bana sıkıyorlar sürekli ya?
tamam tamam. Oğlum beni çim sandı herhalde, anlamadım ki.
<laughs>
Lan ben de bakıyorum aranızda adam geziyor.
<laughs>
Akın abi vuracak diye bakıyorum ben de.
Oh.
Allah!
Hayır.
Gel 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 gel. Aldım aldım aldım. Abi bana bir boost atar mısın?
atayım kardeşim.
Abi easy ya.
Ah.
Kaç kişi onlar?
Yo.
Üü.
Kolladım ama.
Ha gördüm. Aa aldım onu Diewro. Aldım. Bırak lan Diewro'yu.
Dur ben bitireyim.
Bas kanka o adamı da. O arkaya kaçacak büyük ihtimalle kaldırmak için ama.
Dur lan. Burada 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 geliyor.
Seni hangisi baydı? Abi şu
Yanında mı?
Geldi Batur.
A- Akın abi solunda, solunda adam bak.
Lan vurdum lan.
Tamam onu da baydım.
Vurdum, Diewro'yu bitirdi.
Kanka öndeki
Benim önümde adam var.
kamuflajın canı birdi.
E, sağım vardı, oynayamadım ona. Şu an hemen solumdan solum solumdan oynuyor.
Nerede yer var mı? Gördüm gördüm. Baygın öldü, tamam.
Helal.
Ananı kaldırayım.
Halen. Seri kaldırın öleyim.
Gel Diewro, gel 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 gel.
Kaldıramadın ya. Tüh.
I'm recalling a teammate.
Ne alaka lan? Kaldırıyorum.
Kaldırdın ya. Tüh.
<laughs>
Ben lootuma gideyim, bana dokunma.
Kastı.
Senin loot'u yaptım ya.
Harbi mi ya? Tüh.
<laughs>
O zaman ben drop'a gideyim.
Hayır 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 hayır. Tamam, safe'im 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 safe.
Aa bu o çocuk değil. Nerede?
O değilmiş ya.
Aldım aldım ben aldım.
Çatıda mı? Nerede?
Kim abi o vuran? Hunt mu?
Bilmiyorum, bizim çocuk değil ya.
Görsem vuracağım da göremiyorum. Ha gördüm.
Çatı değil herhalde. Çatı mı abi?
Gördüm gördüm. İki kişiler zaten.
O da
Büyük.
Kalksana ya. Hemen spreye yatıyor. Sen ne yapıyorsun?
Kalk ayakta at.
Sen ne yapıyorsun?
Oynuyorum.
Ras.
Bas bas bas. Şurada baygın.
Enemies ahead.
Bir, e, iki kişi burada. İki kişi de burada. İkisi de burada.
Enemies ahead.
Abi ben oynuyorum ama açıktan yeleğim yok tek.
Ya bas bas bas. Halledersiniz.
Sağdaki baygın.
Ya sen rahat ol Gassal ya.
Sağdaki baygın zaten. Şurada şurada.
Enemies ahead.
O da baygın. Yapıştırın ona. Helalsiniz be.
Hadi kardeşim ya.
Kesin be. Vay be bayağı kill aldım.
Temiz.
Vay be hayat.
Kolaydı.
on dört kill.
We are number one.
Oyun.
We are number one.
Hay hay.
Vallahi sadece on dört bende var ya.
Ben sar kaydına bakmak istiyorum.
Sadece on kill bende var.
Arabam lan bu hasar kaydına bakıyor.
<laughs> Murat abi biraz az vur abi.
<laughs> Çok merak,
<laughs> Oha.
çok, çok merak ettim.
Murat o ne lan?
Gezsene gezsene kapat kapat. Ulan siz bile yok.
dört bin altı yüz hasar yapmış.
Arada insan arada bot kaynatır ya.
Acaba kırk altı hasar kime vurdum ben bunu?
<laughs>
Şey diye
<laughs>
Lan büyük ihtimalle onunla da bize bize bomba falan atmışsındır yani.
body attım dedin ya. Ba- ba- yo yo bir tane body shot attı ya.
<laughs>
Ay be.
on dört üç dört. Helal be gençler, elinize sağlık.